Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 tane 64 zombiyle savaşacağız. Ama mod yüklemedim şu an. Modlu haritamda silahla oynuyorum. Çok üzücü ama hiç modum yok. Bir tek karakter modlarım var. Üzülmeyin, şey de modlarım var. Bu modlarım da var. Bunlarla da oynarız. Şu an orada bir tane oyun haritası var. Oradan çaldım yaptım ama çok uzaklara zombileri koyduğum için gece de olmazsa devam edeceğiz. Ayarlardan kendimi geri alayım. Göz içinde güzel oynarım. Hazır mısınız arkadaşlar? Şu silahı da. Bunu tutunca diğer elimiz kalkanı bırakıyor. Ne saçma bir şey. Şu kalkanı çıkarsak mı? Yok, lazım olur. Şimdi bunu bitir. Abi bazılarının şapkası var. Ne saçma. Ya küçük zombi geliyor. Abi 3 tane küçük zombi ne olabilir ki? Yakmayın vallahi yakmayın. Küserim, küserim, küserim. Oyun küserim. Nerede? 8. Bir tane 64'lüyü harcadık. İkinci 64'lü. Abi oyunum kasıyor. Oha. Çüş. Ağlayacağım. Şu an birazını öldürmeye gidiyorum. Oyunum kastı vallahi. En güçlü silahla devam edebiliriz. <laughs> Küçükler yeter ki küçük olmasın. Küçük olur diye korkuyorum. Ah, şapkalı oldu. Ne güzel. Bu da bitti. Sonuncu arkadaşlar. Baya bir tane zombiyle savaşacağım. Sizin için oyunu bile kastırıyorum. Yani çok üzülüyorum. Plaket gelsin de. Sizin plaket gelmezse şeyi bırakacağım YouTube'u. Bitiyor. Bari ben. Oh. Sağlam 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 sigorta. Ama ay Allah yapacağın işe. Silah kırıldı. Bu güç gitmiyor. Bunun gücü gitmiyor. Yanıp öldüler ama Zulular bayağı. Gerek kalmıyor. Yanıp ölüyorlar zaten. Bugün sizlerle birlikte. Oğlum bir de beni öldürüyorlarmış. Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Selam sigortam. Vana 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 vana. Tamam sigortam. Vana vana na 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 ni no na. Arkadaşlar çok yoruldum. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.